Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda korunumlu ve korunumsuz kuvvetlerden bahsediyor olacağız. Ee, birazcık okumak istiyorum aslında, bu konuyu okumak e, önemli. Ee, özellikle korunumlu kuvvet neymiş, korunumsuz kuvvet neymiş, bunu birazcık görmek gerekiyor. Ee, korunumlu kuvvetle korunumsuz kuvveti anlatırken aslında tanımımız bize şunu söylüyor, değil mi? A force that offers this opportunity two-way conservation between kinetic and potential energy is called conservative forces. Yani kinetik ve potansiyel enerjiler arasında e, iki yönlü, buradaki işte two-way conservation dediği iki yönlü bir dönüşüm, değil mi? Hani bir oradan oraya, bir de buradan buraya geçişi sağlıyor şeklinde düşünebilirsiniz. E, iki yönlü bir dönüşüm sağlayan kuvvetleri aslında korunumlu kuvvet diyoruz, değil mi? Yani ikisi arasında bir dönüşüm sağlıyor. Nereden nereye peki? Between kinetic and potential energy. Yani kinetik ve potansiyel enerji arasında iki yönlü bir dönüşüm sağlayan kuvvetlere. Ne diyormuşuz? Conservative force diyormuşuz. You have seen two example of conservative forces. İki tane örnek gördük bununla ilgili. Birincisi the gravitational forces and the spring forces. Ee, gravitasyon ve yay kuvvetini zaten korunumlu bir kuvvet olarak gördük zaten. Later in this book we will study another conservation for conservative forces, the electric force between charged object. Bir sonraki yerde artık elektriksel kuvvet, iki yük arasındaki elektriksel yükü de yine korunumlu bir kuvvet olarak göreceğiz. An essential feature of the conservative force in that their work is always reversible. Buradaki önemli nokta bu yani. Diyor ki yani korunumlu kuvvetlerin en temel özelliği yaptıkları işin her zaman e, buradaki kelime önemli, reversible. Bunu ileride de fizikte çok kullanacaksınız. Tersinir. Aynı zamanda tersinir bir geometri, reversible geometri de çok önemli aslında. E, bu kelime bizim için önemli. Yani tersinir anlamında ne demek? E, birazdan zaten bunu açıklayacak bölüm boyunca. Anything we deposit in energy bank can later withdraw without loss. Yani enerji bankasına yatırdığımız her şey daha sonra kayıpsız olarak geri çekilebilir. Ya bu ne demek? Enerji kaybolmuyor demek, değil mi? Aslında o zaman korunumlu kuvvette şöyle bir şey bilmem lazım. Son durumdaki enerjimle baştaki enerjim bir kere aynı olacak. Böyle bir kafamda böyle bir şey canlanmaya başladı gördüğünüz gibi. Another important aspect of the uh, conservative forces is that a body may move from point one to point two by various paths, but the work done by a conservative force is same for all paths. Aslında e, bu hareket farklı yollarda yapılabilir aynı e, kuvvet etkisi altında. Farklı yollar izleyebilir ama hangi yolu izlerse izlesin bu kuvvet tarafından yapılan iş değişmemeli.
Thus, if a body stays close to surface Earth gravitational forces M G is independent of the height and the work done by the force depends only the change in height. Burada dediği şey şu: eğer ki dünyaya yakınsak, dünyaya yakın bir yerdeysek aslında burada etki eden gravitasyonel kuvvet, işte diyelim ki e, burada M G'den bahsediyoruz değil mi? Kütle çekim kuvveti yükseklikten bağımsız ve bu kuvvetin yaptığı iş yalnızca yükseklikteki değişime bağlı. Ve biz bu yüzden zaten ne diyebilmiştik? Ee, oradaki biriken enerjiye doğrudan M G diye bilmiştik yani bu sebepten dolayı. If the body, bu güzel, moves around the closed path, closed path. Bunu fizikte çok göreceğimiz bir kelime değil mi? Yani kapalı bir yoldan bahsediyoruz. Ending at the same point where it started, the total work done by the gravitational force is always zero. Eğer ki gravitasyonel kuvvetle buradan buraya geliyorsan zaten bunu biliyorsun. Burada hangi hızla geldiysen burada da o hızla. Bak bundan dolayı aslında konservatif bir force olduğundan dolayı hatta ne diyebiliriz? Buradaki T ile buradaki T aynı. Buradaki V ile buradaki V aynı. Ya da şuradaki şuradaki hızlar aynı. Yine aynı zamanda bunu gördük değil mi? Çünkü yapılan toplam iş her zaman sıfır olacak eğer ki yolu kapatıyorsak. Ee, tabii ki bu böyle yukarı çıktı. Tekrar böyle değil mi? Öyle kabul edebiliriz. Güzel. The work done by the conservative force always has four properties. Her zaman dört tane özelliğimiz var. Bunları tek tek e, görelim. Birincisi diyor ki it can be expressed as the difference between initial and final value e, of the potential e, function. Yani bir potansiyel enerji fonksiyonumuz var. The potential energy function dediğimiz şey o. Başlangıç ve son değer arasındaki fark e, bize her zaman şey verecek. Değil mi? Buradaki kuvvetin e, değerini verecek. It's reversible, tersinirdir. E, it is independent of the path of the body, e, body and depends only the starting and ending point. Yani diyor ki cismin izlediği yoldan bağımsız, yalnızca başlangıç ve bitiş noktalarına bağlı. Aslında e, bu yine çok önemli bir konuya geliyor değil mi? Yani hangi yolu izlerseniz izle sadece nereden nereye gittiğine bağlı. When the starting and ending points are the same, eğer ki başlangıç ve şeyler aynıysa the total work is zero. When the only force that do work are conservative forces, the total mechanic energy is constant. Bu aslında temel anlamda bize şöyle güzel bir şey verdi. Değil mi? Temel bir şey verdi. Dedi ki eğer ki bir kuvvet korunumluysa yola çıktın, buraya geldin. Sonra aynı kuvvetle buraya gelmiş ol. Sonra aynı kuvvetle buraya gelmiş ol. Şimdi buradaki potansiyelle buradaki potansiyel aynıysa ve de benim buradaki mekanik enerjimle buradaki mekanik enerjim aynıysa bu kuvvet ne olacak? Korunumsuz bir kuvvet olacak, değil mi? Çünkü ne oldu? Başka bir yere gittim. Değil mi? Toplam iş ne oldu?
Sıfır oldu olamaz. Aynı yere ne yapmam lazım? Geri dönmem lazım. Değil mi? Şuraya gelmem lazım. Eğer işin sıfır olmasını istiyorsam. Tabii ki bu bir e, eğer ki kuvvet alanının içindeyse. Kuvvet alanının içinde değilsek farklı şeyden söz edeceğiz, değil mi? Onu da göreceğiz. O zaman e, non-conservative force dediğimiz, yani korunumsuz kuvvet de aslında bunun tam tersi, değil mi? Yani mesela dissipative force, yani bir e, işte o drag force gibi anlayabileceğimiz, değil mi? Kind of e, dissipative force. Bize karşı koyan bir kuvvetten bahsediyoruz yani. Değil mi? Ve ne oluyor? Burada enerjiyi değiştiriyor. O zaman enerjimiz, yani mekanik enerjimiz değişiyorsa kuvvetimiz güzel. Neyi elde ettik? Enerji değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman korunumlu ve korunumsuz kuvveti bu şekilde görebiliriz, değil mi? Korunumluysa delta E sıfır olacak. Yani mekanik enerji diyelim buna. Mekanik enerji değişmeyecek. Ama korunumsuzsa sürtünme kuvveti gibi delta E sıfırdan farklı bir değer alacak. The law of the conservation force, uh, conservation of energy. E, ne olacak? Tabii ki de e, korunumlu bir kuvvetten dolayı aynı zamanda korunumlu bir kuvvet yazabiliyoruz, değil mi? Yani şey, enerji yazabiliyoruz. Enerjinin korunumu denklemini yazabiliyoruz. Non-conservative forces cannot be represented in terms of the potential energy. Burada önemli olan nokta şu, değil mi? Bir e, potansiyel enerjiden bahsedebilmem için zaten ne demiştik potansiyel enerjiyi anlarken? Her zaman F çarpı işte dx yapıyorduk ve bu bize bir aslında bir potansiyel söylüyordu. Bu eğer ki bir e, kuvvet alanıysa bu bize bir potansiyel enerji söylüyordu. Mesela kütle çekim kuvveti ise bu kütle çekim kuvveti korunumlu bir kuvvet olduğu için bu aynı zamanda bir potansiyel enerjisiye sahipti. Elektrikli elektrik e, kuvveti bir korunumlu kuvvet olduğu için bir potansiyel enerjisi vardı. Bu potansiyel enerji nereden geliyormuş? Bak, mantaliteyi komple değiştirdik. Fizikle ilgili tüm mantalitemiz aslında değişti. Eğer ki bunu cidden fark ediyorsanız burası bir dönüm noktası. Çünkü ne? Artık benim elimdeki kuvvet, buradaki kuvvetim işte artık korunumlu kuvvet bir potansiyel yaratıyormuş. O zaman potansiyel enerji niye var? Çünkü kuvvet korunumlu. Mesela sürtünme kuvvetinin bir potansiyeli var mı? Sürtünme kuvveti potansiyeli diye bir şey var mı? Yok. Çünkü sürtünme kuvveti korunumsuz bir kuvvet. Zaten iş yaptığı zaman benden enerji çalan, benim enerjimi azaltan, sistemin mekanik enerjisini azaltan bir kuvvet. Sistemin mekanik enerjisini azalttığı için potansiyel yok. Ama potansiyel şu demek. Ben bu kuvvetle bir daha iş yaparsam mekanik enerjim aynı kalacak. O yüzden potansiyel enerjim var. Değil mi? Potansiyel enerjide kinetiğe dönüşmeyi bekleyen bir kuvvetten bahsediyoruz. But we can describe the effects these forces in terms of kinds of energy other than kinetic and potential energy. Kinetik enerji ve potansiyel enerjiye göre, in terms of dediğimiz o, değil mi? Kinds of energy of other. Eh, we can describe the effects of these forces. Yani bu kuvvetin efektini anlayabilirim diyor yani nasıl e, yaptığını. Onu da nasıl yazarım?
azalması, yani bu mekanik enerjinin azalması cinsinden ifade ederek. When a car with a locked brakes is, uh, skids to a stop, the tires and road surface become hotter. Yani ne olur işte yüzeydeki e, araba durmaya çalıştığı zaman e, materyaller işte tires and road ne olacak? Bunların yüzeyleri ısınacak değil mi? Daha sıcak olacaklar. The energy associated with this change in the state of materials is internal energy. Değil mi? Burada e, materyaldeki enerji biz internal enerji diyoruz. Ve internal kelimesi bizim her zaman çok e, önem vereceğimiz. Hatta bazı durumlarda e, şey de yapıyoruz değil mi? E, diyoruz ki internal enerjimiz değişiyor mu? E, değişmiyor mu? Değil mi? Buna da bakıyoruz yani. Buradaki bizim en önemli kavramımız şu. Diyoruz ki eğer ki internal enerjimiz, yani o internal enerjiyi nasıl anlayabilirsiniz? Değil mi? E, moleküller e, moleküllerin aslında iç enerji birazcık gazlarda falan da farklı bir anlam olduğu için e, böyle çok karıştırmak istemiyorum ama dediğimiz şey iç enerjiden bahsediyoruz değil mi? Buradaki sistemin iç enerjisinden bahsediyoruz yani. E, termodinamik bir sistem mesela bunu termodinamikte de görüyoruz ya, termodinamikte termodinamik derslerine de bakabilirsiniz bunun için. Ama e, sizin birazcık sonradan karşılaşacağınız bir şey. Bu arada bu dersin konsepti içinde termodinamik konularından ayrıca bahsedeceğiz. Yani termodinamik ayrı konsept olarak bahsediyoruz. Bir de bu dersin içinde de termodinamik konularından bahsedeceğiz. Şimdi termodinamik bir sistem düşünün. E, bu termodinamik sistem aynı zamanda bir arabanın sistemi de bir termodinamik sistem olarak incelenebilir değil mi? Niye benziyor çünkü? E, aslında orada da bir ne var? E, doğrudan bir şey görüyorsunuz orada. Ne görüyorsunuz? Diyorsunuz ki e, ben burada bir kuvvet uyguluyorum. Aynı zamanda bu işte parçacıkların uyguladığı kuvvet. Bu termodinamik sistemin enerjisini e, tanımlıyor vesaire vesaire. Ama ısıttığımız zaman da bu internal e, enerji, iç enerjimiz ne oluyor? Değişiyor. Yani orada bir değişim. The with the change in the state of diyor. Bu arada bu state'i de yine termodinamikten e, hatırlamanız gerekiyor veya işte e, termodinamiği birazcık daha iyi anlamaya başladığınızda bunu daha iyi anlamaya başlayacaksınız. Tamam. Raising temperature of a body increases the internal energy. Sistemin eğer ki şey artarsa, zaten bunu termodinamikte özellikle söyleyeceğiz. Sistemin e, eğer ki sıcaklığı değişirse, yani burada artarsa iç enerjimiz ne olacak? Aynı artacak. Lowering the body's temperature decreases the internal energy. Eğer ki daha düşük bir temperature durumuna, yani sıcaklık durumuna geçerse decreases the its, e, internal energy, iç enerjisinin de azalacağını bilmemiz gerekiyor. To see the significant, e, significance of e, internal energy, buradaki işte bu nokta önemli. Niye önemli? Yani let's consider a block sliding on a rough surface. E, bir tane yüzeyde e, slide olan bir blok düşünelim. Friction does negative work and block it slides and the change in internal energy of the block surface E, both of the which get hotter is positive. Yani burada ne diyor? İkisi de sıcak olduğu için ikisinin de iç enerjisi artıyor. Yani hem zemin ısınıyor hem de e, bizim bloğumuz ısınıyor. Bu sebepten sonra ikisinin de iç enerjisinde bir değişim oluyor. Careful experiments show that increase in, e, increase in internal energy is exactly equal to absolute value of the work done by the friction. Diyor ki çok e, detaylı incelemeler bize şunu gösterdi. Bir blok hareket ederken bizim burada F S dediğimiz şeyin yaptığı iş aynı zamanda bunun sıcaklığından dolayı iç enerjisindeki değişime eşit olarak gözüktü. Bak, kritik nokta şuydu. Bugüne kadar anladığın her şey değişti artık. Ne biliyorsun? Sıcaklık değişiyor çünkü o sıcaklıktaki değişim, iç enerjideki değişim, iç enerjideki değişim bizim burada korunumsuz kuvvetlerimizin e, internal yani iç enerjideki ne oldu? E, değişime eşit olmuş oldu arkadaşlar. Bu da aynı zamanda bize bunların toplamının yine sıfırı vereceğini gösteriyor. Eğer ki son durumda sıfırlık bir enerji, yani durduysam, hareket etmiyorum, potansiyelim yok, o zaman buradaki korunum yasasını yazabiliyorum. It's remarkable, e, bu çok önemli değil mi? Remarkable statement is the general form of the laws of conservation of energy. Bu korunum yasası bize enerjinin nasıl korunduğunu artık ifade ediyor oluyor. Burası bizim için çok önemliydi. Force and potential energy. Bir sonraki dersin konusu ama bu derste anlatmak istediğim şeyi anlamış olmanız lazım. Bir sistem üzerinde iş yapılıyorsa, değil mi? Sistem üzerinde bir iş yapıldığını söylüyorsam e, bu negatif de pozitif de olabilir. Bunun için iki durum var. Bu ya korunumlu bir kuvvetin yaptığı işse bu yapılan iş bir potansiyele dönüşür ya da potansiyeli azaltır. Yani mekanik enerjiyi değiştirir. E, mekanik enerji değiştirmez. Özür dilerim. E, korunumsuz bir kuvvetin yaptığı işse bu mekanik enerjide bir değişime sebep olur ve bu değişim de iç enerjide, yani sistemin iç enerjisinde, buradaki sistem dediğimiz şey işte blok veya işte yüzey değil mi? Bunları sistem olarak alabiliriz. Bunların enerjilerindeki değişime eşit olmuş olacak arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu, e, videoyu beğenip e, kanala abone olmayı unutmayın.